Hayırlı sağlıklı günler arkadaşlar. Bugün sizlere muzlu çikolatalı pasta yapacağız. Bunun için öncelikle pandispanyamızı hazırlıyoruz. Daha sonra pasta kremamızı hazırlayacağız ve pastamızı yapacağız. Öncelikle pandispanya için malzemelerimizi sayarak kabımıza boşaltıyoruz. iki adet yumurta, bir su bardağı şeker. Ben küçük kek kalıbı kullanacağım için iki yumurta kullanıyorum. Siz kalıbınıza bağlı olarak yumurta sayısını artırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yaklaşık yedi sekiz dakika iyice köpürene kadar çırpıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz yumurtamız ve şekerimiz iyice çırpıldı. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Şimdi üzerine yaklaşık bir su bardağı unumuzu ilave edeceğiz. Evet, bir su bardağı unumuzu da ilave ettik. Şimdi üzerine yarım paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave ediyoruz. En son kısa bir şekilde çırpıyoruz. Evet, pandispanyamız hazır. Şimdi kalıbımıza boşaltıyoruz. Harcımızı kek kalıbımızın içerisine boşaltıyoruz. Evet, yaklaşık yüz yetmiş derece önceden ısıttığımız fırınımıza atıyoruz. Daha sonra pastacı kremasını yapacağız. Karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Arkadaşlar pandispanyamız pişti. Yumuşacık. İkiye böldüm. Bu kalınlıkta oldu iki yumurtayla. Siz dilerseniz daha kalın yapmak isterseniz üç yumurta kullanabilirsiniz. Arkadaşlar pastamız için pastacı kreması yapıyoruz. Bunun için tenceremizin içerisine yedi yüz elli milim sütümüzü koyduk. Yaklaşık üç buçuk su bardağı, e, süte tekabül ediyor. Daha sonra içerisine üç çorba kaşığı nişasta ve üç çorba kaşığı unumuzu da ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz topaklanma kalmayacak şekilde. İçerisine bir adet yumurtamızı da ilave ediyoruz. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra şekerimiz yüz elli milim şekerimizi de ilave ediyoruz. Pastacı kremamız kaynadıktan sonra içerisine bir dolu yemek kaşığı tereyağı ve şekerli vanilin de ekleyince kremamız hazır olmuş olacak. Arkadaşlar pastacı kremamız kaynamaya başladı. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz.
Vanilyamızı da koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Altı kısık olsun arkadaşlar, dibine sarmasın. Mutlaka karıştırmaya devam ediyoruz. Tereyağı da iyice eridikten sonra ocaktan alıyoruz. Daha sonra soğuması için isterseniz başka bir kaba aktarıp üzerine streçleyebilirsiniz. Streçlemezseniz, e, karıştırmadığınız takdirde kabuk bağlayacaktır. Bu da kremanın pürüzsüz olmasını engeller. Kremamız oldu. Ocaktan alıp soğutmaya bırakacağız. Süsleme zamanı karşınızda olacağız. Pandispanyamızın alt tabanına süt koyuyoruz. Biraz daha yumuşak olması için, zaten yumuşacık kekimiz. İsterseniz kahve de karıştırabilirsiniz. Geri kalan kısmını da pastamızın kekini üzerine koyduktan sonra sütümüzü ilave edeceğiz. Arkadaşlar, sıkma torbamızın içerisine bir tanesine pastacı kremamızı, diğerine krem şantimizi koyduk. Şimdi dilediğimiz gibi pastamızı süsleyebiliriz. Arkadaşlar merhaba, muzlu çikolatalı pastamız hazır. Kenarlarını cevizle süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun, hayırlı, sağlıklı, huzurlu günleriniz olsun inşallah. Hoşça kalın.